Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size de burada da gördüğünüz gibi PUBG Mobile oynayacağız. Bu benim kanalımdaki ikinci videom. Like ve abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bu arada 30 abone olursa gözümü açarak video çekmeye devam edeceğim. Haberiniz olsun diye söylemiştim. Yani abone olun, like atın. Evet arkadaşlar, ben videomuza devam ediyoruz. Ben atlamayı video paylaş devam ettirmeyi unutmuşum. O yüzden videoyu şey yapamadan yanlışlıkla 3-5 boş kelime konuşmuşum arkadaşlar. Bu arada bu video tam tamına 1 like gelirse videonun, 2 like gelirse videomun devamı gelecek arkadaşlar. Hemen atlayalım. Bu arada PUBG'ye yeni başlamadım arkadaşlar. PUBG'yi baya baya iyi oynarım bu arada. VS'ye gelmek isteyen ID'sini yazsın dostum. Ortalıkta kamiller dolanıyor. Hemen o kamillerin ensesine şaplağımızı vurup burada kendimizin abi oldu göster. Konuşmayı bilmeyen arkadaşlar bir like atabilir mi? Hemen bir silah bulmam lazım. Silah bulmadan ölmeyi hiç sevmiyorum bu arada. Lan bir silah bulsaydım ölmeden önce. Oğlum sağımda solumda her tarafta silah sıkıyorlar lan. Burada adam ölmüş. Şu an çok tehlikeli bir şey yaptım. Eğer içeride adam varsa sıçtık dermişim, sıçmamışız. Tamam, okey. UMP'mizi de bulduk. Efsane bir şey oldu şu an. Şu an yanımda bir sürü adam var ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok derken elinde AKM ile beni yırttı. Ne saçma bir şey oldu ya. Ama bir şey olmaz. Oyun kastığı için oldu. Oyun kastığı için oldu. Pochinki'ye mi atlasam yoksa öldüğüm yere mi atlasam diye bir düşündüm ama. Pochinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Pochinki daha iyidir, daha sakindir, daha klasiktir, daha güzeldir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafımı 3 kişi sardı. Size bu etrafınızı 3 kişi sardığında ne yapacağınızı göstereceğim. Böyle. Öncelikle şöyle bir bakın. Ay, Kamil'i gördünüz mü? Aha, 2 tane, 3 tane. Tak. Lan mermim bitti. Gel gel gel. Gel lan.
Şu an bunları halledeceğim. Bir göster. Ama bunlar arkadaş değilmiş lan. Yedi de bir tane. Öyle buraya doğru koşarsanız oyun dersen burada iki oldular. Oğlum şu pompalının mermisini doldurayım, hepinizi yok edeceğim. Hepinizi yok ettim. Şuradaki öldü. Şurada birisi var. Aşağı indim arkadaşlar. Aşağı indim. Yat aşağı. Bittiler diye düşündüm arkadaşlar. Herhalde 3 kişinin sesi gelmişti zaten. Şuradan bir M4'ümüzü çekelim. M4, M4, M4 iyidir. Ondan sonra zaten M4 UMP oynuyorum arkadaşlar. Siz de hangi silahlar oynadığınızı yorumlara yazın bu arada. Şöyle şu Kamillerin de Pochinki'ye uçalım. Evet arkadaşlar. Böyle insanlara paket ettikten sonra şu an 7'li işimiz var. Kayıtı yanlışlıkla durdurmuşum arkadaşlar. Kayıtı yanlışlıkla durdurduğum için size o harika vuruşlar görmediniz. 3 kişi vurmuştum herhalde arkadaşlar. Ondan sonra bir iki kişi daha geldi. Ondan sonra bir kişi daha geldi. Ondan sonra bir kişi daha geldi. Hepsini paket ettik. Şu an Time Storms'un yanına gidiyoruz. Time Storms'un yanına. Time Storms'u alalım diye düşünüyorum. Bak gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Tam burada. Tam ne burada? Araba. Araba var. Adam uçarak çıktı lan. Yat aşağı bir. İki. Ha, yattın lan aşağı. Adam daha varmış. Birisi daha varmış. Canım bir, canım bir, sıkma. Allah, canım birken bir tane daha paket ettik arkadaşlar. Bir kişi daha paket ettik. Şu an vallahi büyük kitimiz yok. Küçük kit basalım ama bir kişi daha paket ettikten sonra şimdi onların lootuna da güzel bir bakalım. Oy oy. 4x'imiz 4x'imiz var ya. Ben iki kişi sandım arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaymış. Bana önce bir tane bomba atmış. Bombada sıyrıldım bombadan. O araba da aldık. Şöyle bir dakika bakalım bir. 2x ile oynamam.
Oğlum UMP mermisini niye attın sen? Ben UMP mermisini atmayacaktım ki. Ben bunu atacaktım dostum. 3'ü buna tak, 4'ü buna tak, holoları at. Holoları attın, tamam. Şu an bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz şu an. Bir tane daha paket edeceğimiz kişi daha geldi. Çok bot kaynıyor. Hepsi bot. Şu an birdenbire arkadaşlar üstüme 3 kişi gelince yani insan böyle o adam şey de olsa, Sasuke de olsa, normal botsa bot da olsa böyle insan korktuğu için yani direkt korkuyorum. Direkt tableti böyle sarsmak zorunda kalıyorum. Time Stones, Time Stones, Time Stones. Önce bir canımı basmam gerekiyor. Şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak dostum, şuna bir bak. Şunu görüyor musun? Birlikte savaş. Cesaretin bizi iltiham ediyor diyor. Ya gördünüz mü arkadaşlar derken bir tane daha osuruk geldi buraya. Oğlum Time Storms'a sıkma lan. Lan canını çok azalttı. Oğlum Time Storms'la kontrol etmek çok zor lan. Oğlum canını çok azalttı, dur. Oğlum Time Storms'un canını ne yaptı lan? Çok azalttı lan. Çok azalttı oğlum. Time Storms'un canını çok azalttı. Etrafta bot kaynıyor. Şurada da bir tane bot var diye düşündüm ya, yok şeymiş, kulübeymiş. Bizim bot bir tane arkadaşımız ölmüş. Tabii ki de onu çağırmayacağım. Bak şimdi gideceğim birdenbire fake atacağım laps. Fake'i izlediniz mi dostlar? Şeye gideceğim. Belki şu şeyler var ya, onlara gideceğim. Belki güzel bir şey falan çıkar. 12'li <clears throat> bizim çok kötü gelebilir arkadaşlar. 12'li işimiz var. 19 kişi kalmış. Şu an bayağı iyi bir video çıkardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen gidelim o şeyi alalım bir. Dinosaur'un da canı çok azaldı. Optimus Prime bir şey dedi. Üstte bir şey geldi de okuyamadım be. Aa, Optimus Prime'ın canı geri şey yapıyor. Hemen bir şunu alalım. Groza çıktı. Normalde kullanmam ama arkadaşlar kullanacağım. Kullanacağım ya. Kullanalım kullanalım ya. Hafif hafif tüfek diyor. Boş verin artık. Hafif tüfek neymiş dostum. <coughs> Bir botu çağırsak mı ya? Hadi botu çağıralım. Çağırmayacağım ya da. Çağırmayacağım. Gıcıklık olduğu için çağırmayacağım. Çağırmayacağım dostlar. Şöyle ortaya doğru gideceğim ama asla çağırmayacağım onu. Gidip biraz bot avlayacağım. Bot avlayacağım biraz. Biraz botları falan filan öldürelim. Yeni paketler geliyor. Paket gelmeden o paketin direkt yanına gidelim arkadaşlar. Bu arada o kaç numara lan? Bir numara beni çağıracağını falan zannediyorsa hiç zannetmesin. Çünkü çağırmayacağım. 2 numara çağırsın. 2 numara nerede? 2 numara daha yakın. Ben daha yakınım da 2 numara çağırsın bana ne. Normalde eşleşmesiz oynayacaktım ama eşleşmesiz izin vermiyor. Diyor takım ruhum mu gelişsin diyor, bir şey demişti arkadaşlar. O yüzden şu an hemen şöyle gidelim. O daha gelmeden onun şeyine gittik arkadaşlar. Tam nereye gelecek biliyor musunuz? Bak. Şu an tam buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle bakalım, tam buraya gelecek. Bir dakikalığına bir çıkalım. Tam, tam buraya gelecek bak. Tam Times Thrones'un üstüne düşecek. Şu an tam söyleyemiyorum ama ah. Attı bak, şu an attı. Ya yanına düşecek, şuraya düşecek ya da Times Thrones'un üstüne düşecek. Derken birileri sıkıyor. Biri sıkmıyor ama çatışma oluyor arkadaşlar. Şöyle bakacağım ama. Oo, canlaşlar geliyor. Şöyle bir sıktım. Şöyle bir sıktım ama buraya gelirlerse de hallederiz. Buraya gelirlerse de hallederiz diye düşünüyorum. Düşünüyorum ama. Aha gördüm seni. Allah. Oy lan. Adama bak. Öldürdü lan beni. Oha lan, öldürdü lan. Nasıl öldürdü lan beni öyle? Arada gümüş olduk ya ama çok değişik bir pozisyonda öldük ya. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum. Buraya kadar da izlediğin için teşekkür ederim. Bay bay.